Hadi bakalım, başarılar. Bu sene Cumhuriyetimizin kuruluşunun 102. senesi. Ben başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm silah arkadaşlarını, dava arkadaşlarını, yol arkadaşlarını bu memleket için gözünü kırpmadan canını toprağa vermiş olan tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, gazilerimizden ahirete irtihal edenleri saygıyla, minnetle, şükranla anmayı bir borç biliyorum. Az önce şurada gerçekten çok büyük bir bayrağı gururla dalgalandırdık. Allah'ın izniyle o bayrak yere hiç düşmeyecek. Sizlerdeki bu heyecan olduğu müddetçe milletimizin bayrağı, Türk bayrağımız ilelebet dalgalanmaya devam edecek. Madalyanı da takmışsın.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ben seni geçemedim. Senden sonra.
Geç kaldım. 2 sene önce gelemedim.
Evet, kaybetti.
Kaybettim, sen kazandın. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bak bakalım.
Şu anda.
Yürüyoruz arkadaşlar, bu yolda dik yamaçlar. Zor ne bilmeyiz, biz pes etmeyiz. Yürüyoruz arkadaşlar, ufukta bir amaç var. Yerde gökteyiz ve şanlı milletiz. Düşmanız esarete, önderinle karşıyız. Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun biriz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızım.